Hem L G S hem Y K S ile ilgili her iki sınav için bilim kurulunun özellikle sınava giriş saatleri, başlangıç saatleri ve çıkış saatleri olmak üzere daha güvenilir bu sınava gelişlerini sağlamak üzere tedbir alınması gerektiğinde sokağa çıkma dahil olmak o saatlerle ilgili bir önerisi oldu.
L G S ve Y K S'nin yapılacağı günlerde sınırlı sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, L G S ve Y K S'nin yapıldığı günlerde gidiş ve dönüş saatlerinde yoğunluk olmaması için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sınırlı sokağa çıkma yasağı yönünde talimat verdiğini söyledi.
Bununla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımıza öneriyi paylaştım. Cumhurbaşkanımız özellikle bu konuda hassasiyet e, gösterilmesi gerektiğini ve bu anlamda e, her iki sınavla ilgili giriş ve çıkışları ile ilgili güvenilir bir şekilde yapılması yönünde uygulamanın yapılmasını talimatını vermiş oldular.
Bakan Koca, Twitter hesabından yirmi Haziran'da düzenlenecek L G S kapsamındaki merkezi sınavlarla yirmi yedi ila yirmi sekiz Haziran'da yapılacak olan Y K S'ye ilişkin açıklama yaptı.
Hem L G S hem Y K S ile ilgili her iki sınav için bilim kurulunun özellikle sınava giriş saatleri, başlangıç saatleri ve çıkış saatleri olmak üzere daha güvenilir bu sınava gelişlerini sağlamak üzere tedbir alınması gerektiğinde sokağa çıkma dahil olmak üzere o saatlerle ilgili bir önerisi oldu. Bununla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımıza bu öneriyi paylaştım. Cumhurbaşkanımız özellikle bu konuda hassasiyet gösterilmesi gerektiğini ve bu anlamda her iki sınavla ilgili giriş ve çıkışları ile ilgili güvenilir bir şekilde yapılması yönünde uygulamanın yapılmasını talimatını vermiş oldular.